Parmabet YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz The Cat Father Part iki. Oyunda bütün semboller komşu makaralarda en sol veya en sağdan başlayacak şekilde soldan sağa ve sağdan sola doğru ödeme yapar. Bonus sembolleri her pozisyonda ödeme yapabilir. Bu sembol wild'tir ve bonus hariç tüm sembollerin yerine geçer. Rastgele yayınlanan wild etkinliği herhangi bir spin tamamlanmasından önce başlar. Herhangi bir makarada veya makara kombinasyonunda başlayabilir. Etkinlik başlamadan belirlenmiş makaraların tamamı wild ile kaplanır. Yığınlanmış wild'lerle kaplı olsa bile bonus sembolü free spin turunu başlatır ve ödeme yapar. Bu görmüş olduğunuz bonus sembolüdür. Bonus sembol kazançları için kazanç çizgisi kazançlarına eklenir. beş bonus sembolü on free spin ve toplam bahsin on beş katını öder. dört bonus sembolü on free spin ve toplam bahsin beş katını öder. üç bonus sembolü on free spin ve toplam bahsin bir katını öder. Free spin etkinliğini başlatmak için üç veya daha fazla bonus sembolü yakalamalısınız. üç veya daha fazla bonus sembolü on free spin kazandırır. Free spinler esnasında her spin en az makaralarda rastgele yayınlanan wild etkinliğini başlatır. Free spin etkinliğinde üç veya daha fazla bonus sembolü beş free spin daha kazandırır. Free spinler kazanç hattı kazançlarına eklenir. Temel oyun kuralları free spin etkinliği için de geçerlidir. Etkinlik esnasında normal makaralar oyundadır. Çizgi başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Çoklu kazanç çizgilerinde kazanırken bütün kazançlar toplam kazanca eklenir. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spini başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Oyunun teorik R T P'si yüzde doksan dört nokta yirmi sekizdir. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek Parmabet YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.